Şu. Evet. Polen blokesi. Evet arkadaşlar, polen blokesi. Bu arı aralıksız şekilde dört Mart'tan beri polen topluyor arkadaşlar. dört Mart'tan beri polen tuzağını hiç sökmedim ben bu arının. Yani dört aydır aralıksız polen topluyor. Ve sürekli polen topladığım halde polen blokesi bu. Merhaba arkadaşlar. Tarih yedi Temmuz iki bin yirmi beş. Şu anda önümüzde ki arımız kaç çıta bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda arımız tamı tamına on sekiz çerçeve. Bu arıdan ben geçen hafta bir dört beş petek çekmiştim zaten. O zaman üç katlıydı. Bismillahirrahmanirrahim. Önce tabana girelim. Bakalım yavru durumu, bal stoğu ne alemde. Evet arkadaşlar, e, tabandaki onuncu çerçeve bal ve polen blokesi. Evet, şimdi bunu alacağım. Yani bunu şöyle makineye vurulacak bir petek bu. Yani az çok demeden şu anda hem arımı sıkıştırmış olacağım. Evet. Kapalı yavru. Yine polen blokesi. Bakalım. Yine polen blokesi. Yavru yok. Evet arkadaşlar, polen blokesi. Şimdi şu anki e, yukarıya şurası larva arkadaşlar. Yavru yapmış.
Bu arı aralıksız şekilde dört Mart'tan beri polen topluyor arkadaşlar. dört Mart'tan beri polen tuzağını hiç sökmedim ben bu arının. Yani dört aydır aralıksız polen topluyor. Ve sürekli polen topladığım halde polen blokesi bu. Şimdi e, yeni bir yavru hamlesine girişti arı. Şuraya yine günlük yumurta larva var. Günlük yumurta açmış orayı. Evet, burada yine polen blokesi. Evet, tabanda e, çok fazla bal görünmüyor. Ama nüfusu sağlam arının. Evet arkadaşlar. Polen blokesi yine, evet, perga çıkarılabilecek bir petek. Yani müthiş bir polen blokesi. Yani dört aydır aralıksız polen topladığımız arıdaki polen stoğu bu. Yani polen toplamak arıda bir zafiyet yaratır mı? Yaratmadığının göstergesi peteklerdeki polen miktarı arkadaşlar. Önemli olan tahliyelerin olması. Evet maşallah. Şimdi tabanda dördüncü çerçeve bu. Ha, ana da burada. Ana da burada. İşte. Gayet güzel bir anası var. Evet. Yine e, yavrunun çıktığı yerlere günlük yumurtayı basıyor arkadaşlar. Çok güzel maşallah. Evet. Burada da yine yavru. Şöyle kapalı yavru. Evet. Sondan bir önceki çıta yani. Sondan bir deyince iki numaralı çerçeve. Şimdi dip peteğe gireceğiz. Muhtemelen dip petek ballı olabilir arkadaşlar. Eğer yavru yoksa dip peteği alacağım. Evet. Şu şekilde polen blokesi ve az miktar bir balı var. Yani az miktar derken yine bir kilodan fazla bir bal var burada. Bismillah. Bu şekilde.
Tabanı doldurup, yani yavrulu petek varsa tabana çekeceğim kattan. Bu şekilde petek var, ballı. Evet. Bir tarafı çok güzel sırlanmış. Şöyle. Evet arkadaşlar. İkinci kattaki yine burada göbekte yavru var. Ee, bir tarafı komple. Şimdi ben bunu direkt e, birinci katın bir numarasına yerleştiriyorum. Çünkü yavrulu. Ee, bundan sonra da zaten arı bu bir numaraya kolay kolay yavru yapmaz. Orayı sıkıştıralım. Ee, yavrulu çerçevelerden tabanı on çerçeve yapalım. Evet, bir yavrulu çerçeve daha geliyor. Şimdi ızgara kullanılsa belki e, burada alınacak bal miktarı şu an için çok fazla olabilirdi. Evet, şu şekilde. Bunu da on numaraya tabana yerleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi buraya hemen bir tane kat koyacağız. Evet arkadaşlar, üst kattan bir petek daha. Şu şekilde yine ballı. Hemen bunu sola yerleştiriyorum. Evet. Maşallah arının balı güzel ama bizim alacağımızı düşünmüyor. Her yere larva günlük yumurtayı basmış. Evet, şu şekilde. Arkadaşlar sıkıntı yok. Önemli olan burada e, verimin devam etmesi. Biz e, aşağıya, yani aşağı dediğim çama, buradan bu nüfusları korur vaziyette indiğimizde bu ballar çamda alınır. Ama Allah ülkenin yardımcısı olsun. Çok ciddi bir yangın tehlikesi var. Devam ediyor. Evet. Şu şekilde bir peteğimiz var. Bunun şuradan aşağısı <laughs> karakovan görünüyor. Erkek gözü. Şu şekilde. Evet.
Yani ee, maşallah arımız çok güzel ballı ama yavrudan bize bir şey vermedi. Şimdi yorumlara gelecek tepkileri biliyorum ben. <laughs> Ana ızgarası kullansaydın alırdık bu balları. Arkadaşlar sıkıntı yok. Bizim burada üç tane dört tane arımız yok.
Bal bizim.
Şu şekilde. Evet. Yani şu görüntüyü bir daha çekelim değil mi? Şu. Arayı biraz daha sıkıştırmış olduk. Yine kasnaktaki bal durumu, onu da koyayım şöyle. Evet. Şimdi geçen hafta ben bundan duble petek çekmiştim. Yani üçüncü katlarda yavru yoktu. Evet, durum bu. Aradaki yavru durumu, bal durumu, e, nüfus durumu bu şekilde. E, dikenden arı çalışıyor. İnşallah bundan bir on beş gün sonra buradaki kapalı yavruların çoğu doğduktan sonra zaten arı şu anki yaptığı yavruyu bundan sonraki günlerde yapmaz. Artık doğadaki verim giderek azalacak. E, birikimini devam ettirecek. E, önümüzdeki günlerde bu balları sağarken yine çekimini yapacağız arkadaşlar. Heh, arkadaşlar biraz önce çektiğimiz katlı kovanlardan çektiğimiz ballardan bir tanesi.
Maşallah.
Maşallah yani üç kilodan fazla. Şurada yine of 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 şu olay bu. Yani gönül ister ki tüm petekler <laughs> böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.